Merhaba arkadaşlar, Teve Gamers kanalına hoş geldiniz. Ben Kenan. Conarium'un gerçekten bu sefer sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen videoda yedinci bölüm diyeceğime sekizinci bölüm demişim. En son arkadaşlar bu şifreyi bayağı bir uğraşıp çözdükten sonra alttan bir şöyle bir şey çıkmıştı, aldık. Metalik obje ve buradaki kapı açıldı. Şimdi Conarium'un sekizinci bölümüyle devam edeceğiz hikayemize. Bakalım. Ya bu hayvanlar beni ürkütüyor gerçekten, hayvan heykelleri. Anam. Aa, dünyaya benzemiyor mu? Gerçekten dünyaya benziyor. Biraz oyunun sesini kıstım. E bu mu yani? Şurada bir şey var mı? Şunu alacak mı acaba eline? Yok. Baltayı al abicim. Frank Gilmen. Oğlum aldık baltayı elimize de bir cacık yapamıyoruz. Allah Allah. Abi bir dakika. Bunda bir sıkıntı var. Bak bunun gözler normal. Bunlar normal. Aa, bunda da sıkıntı var abi. Abi bunda bir problem var. Bu bizim başımıza... Kırarım senin kafanı bak. Senin kafanı kırarım. Benim canımı sıkma. E cidden yani burada bir dünya haritası var. Başka da bir şey yok. Allah, abi bir dakika, yerde bir şey var. Yerdekini sonradan keşfettim. Hayda, bu neymiş şimdi? Abi bir dakika, dünyada bir şey gösterecek. Bir şeylerin yerlerini gösterecek bu. Anam. Bastık, geriye adım attı adam iki adım.
I finally found it. This mural is depicting the continents in the middle... Hmm. Jurassic era, I believe. This is marvelous, as well as overwhelming. The light from the device is obviously showing the locations of the ancient conne- Yes, it definitely is so, for I've known two of these places from the detailed petroglyphs in the secret halls beneath the Khafre's pyramid.
But they all had gone now. Even their ruins had been crumbled under the waves of human cruelty and the merciless time. But this lowermost landmass is what we call Antarctica today. It is most probable that the structure that holds the conarium is mostly enduring still today.
Arkadaşlar, ee, burada Frank Gilmen, şu açılacak mı acaba? Yok. Dedi ki bunlar acaba nelerin gösterdikleri, Allah cezanı, bir an korktum arkamı dönünce. Neyin gösterdiği yerler? İlginç ilginç e, teorilerden bahsetti. De bunu kıpırdatabilecek miyim ben? Yok. E baltayı çıkartsam yine yok. Bence biz artık geri döneceğiz abi. Bence biz artık geri döneceğiz. Abi bu nedir ya? Her tarafta bir şifreler, bir şeyler. Allah! Oğlum yavaş. Lan yer yıkılıyor. Abi neresi yıkılıyor ya?
I better leave this place immediately.
Neresi yıkıldı? Abi koş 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 koş. Allah, peşimden geliyorlar. Peşimden. Ulan. Lan. Lan kapalı. Allah'ım, herif geberecek. Lan. Ay Allah cezanızı vermesin sizin ya. Ya ben dedim o heykellerde var bir terslik diye. Gerçekten sıkıntı. Yıkıldı. Ha, yerin dibine girdik be. Aha yine kapı. Abi yok artık. Ya bu oyun benim psikolojimi bozdu ya.
It's stuck.
Sıkışmış.
It's stuck.
Sıkışmış. Al şunu. Işık olsun bari elinizde. Burası açıldı. Aha. Kendi oda. Kapat abi. Benim odam açılmasın ya. Böyle oda aç.
It won't open.
Abi benim odaya Allah cezanı vermesin. Odaya bak. Lan.
Lan!
What happened to me?
Lan ne oldu bana?
This is the price we must pay for our transgressions. The price to be paid for breaking away from the limits of mortal flesh and delving into arcana of consciousness that few have trod.
Ah, what, what the hell is going on?
Bu nasıl oldu? Bu lanet olası şey nasıl oldu?
You were naive for suppressing our truest aspirations. Such earthly fear of improbability detached you from our absolute purpose.
Allah cezanı vermesin.
I, I definitely lost my mind.
Arkadaşlar az önce kendi kendimi gördüm ve psikopat bir şekilde gördüm. Kendimle konuştum ve karşımdaki bana dedi ki bu yaptığın araştırmaların, bu kadim mevzuları kurcalamanın bedeli olarak bu bedeni biz senden alıyoruz dedi. Ben de lanet olsun burada neler oluyor, bu nasıl oldu, canın cehennemi falan gibi şeyler söyledik. Sonrasında sizi bu hayattan koparan özlemleriniz, imkansızlığı çözmenizi, o imkansızlığa duyduğunuz özlem, onu arzulamanız dedi. Abi ya gerçekten, ha en sonunda adam gerçekten aklımı kaybettim dedi. Allah. Abi bence bizim herif ciddi anlamda bizim herif galiba aklını yitirdi. Her uyandığımızda çünkü yerde kan var abi. Evet ve en başta yıkılan yerdeyiz. En başta burada birini görüp koşturmuştum ya, sonra evin içinde uyandım bilmem ne. Biz bilmiyorum nasıl bir oyunun içine girdik bilmiyorum yani. Bu ne ya? Ahtapot kolu gibi. Abi gerçekten bu oyun, tekrardan söylüyorum bakın arkadaşlar, bu oyun grafik delisi oyuncular için ya da izleyiciler için o kadar da iyi değil. Ancak hikaye bazında bir oyundan keyif alıyorsanız mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Benden veya bir başka YouTube kanalında çeken arkadaşlarımızdan. Çünkü gerçekten Konusu bilmiyorum yani, beni bağladı. Abi işte birini buldum abi. Sonunda birini buldum abi. Kim bu?
Oh God, what has happened to him?
Aman tanrım, ona neler olmuş burada?
Doctor Faust, can you hear me?
Doktor Faust, duyuyor musun beni?
Are you all right?
İyi misin? Oğlum herif perişan olmuş. Oha.
Yes, I can scarcely hear you. How terrific is the price of a single glimpse behind the veil of nature. Frank, we've sought to escape from the, the tedium and limitations of waking reality into beckoning vistas of fabled avenues of other dimensions. But did it work, or was all in vain for us to begin with? I lost my sight and I cannot <laughs> feel my legs anymore. Our bodies are falling apart under such alien sensations of this accursed device we used to open forbidden doors of time and space. And I feel every part of my body is failing fast. I have no power within me to resist my downward course now. So you, you have to move on. There is no other way. Reach the ancient conarium and shed your deteriorated skin. Else consume some of this. It will ease your pain, but eventually you will end up like me. And I'm, I, I such small. Uh...
Doctor Faust! Doctor Faust!
Doktor Faust gitti.
He is dead.
Vallahi gitti. Arkadaşlar Doktor Faust şunlardan bahsetti. Ee, Artık hani biz bu Conarium'u neden araştırmaya devam ettik bilmiyorum. Biz bunun peşine neden düştük bilmiyorum. Başka boyutları, başka manzaraları, başka evrenleri, geçişleri açmamaya çalıştık, çabaladık. Ancak başarılı olduk mu bilmiyorum. Bu araştırmayı neden bırakmadık onu da bilmiyorum. Öyle bir içimizde hani hem korku hem de bunu araştırmaya yönelik öyle bir arzu var ki diyor. Conarium'un zehri herhalde. Ona benzer bir şeyden bahsetmeye çalıştı çünkü. Bırakamadık. Sen araştır. Bir Conarium'un bir şeyi varmış herhalde. Bir özütü mü, bir bitkisi mi ne? Ona ulaşırsam zarar görmüş bedeni iyileştirir diyor. Ancak senin sonunda benimki gibi olacak. Göreceğiz Doktor Faust. Göreceğiz. Evet. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Abi gökyüzümüz yok. Burada bir bina gibi bir şey var. Gökyüzü yok çünkü öyle bir yerdeyiz ki Antarktika'dan girdik. Yerin diplerine doğru. Sonra sanki şu anda mesela öyle bir yerdeyiz ki sanki dışarısı ama değil. İçeride yerin diplerinde öyle büyük mağaralar, manzaralar, bir şeyler var ki bakalım bu olay nereye gidecek? Bu taraflara falan gidemiyorum değil mi? Aa, gidebiliyorum. Aa, şurada bir şey var. Abi her yer açık. Ben de sadece yoldan gidiyorum ha. Abi bir dakika, bu ne? Bir şey değilmiş. Abi şurada ışıklı bir şey var. Bir taş var. Evet, zaten biz böyle gideceğiz. Baltamı çıkartsam kırabilir miyim? Kırmıyor. Peki. Şöyle devam etsem. Abi bak. Ele bak, ele. Ele bak. Buralar karışık. Bak yine bir şeyler bir şeyler. Bu ne? Bu hemen, hemen hop bastım. Evet. Enteresan bir sembole ulaştık. Belli ki yine bir şifre çözeceğiz arkadaşlar. Bir daha bir şey yapıyor mu? Yok, yapmadı bir daha bir şey. Tamam. Tamam, gösterdin onu. Tekrar gösterme. Frank. Dostum, gerçekten biz müthiş bir keşif yapmışız ancak İnsan korkar be arkadaş. Tek başınayız ya buralarda. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak şuradan yürüdüm. Tamam. O zaman böyle bir devam edelim. Aa, burada bir şey daha var. Aynısı mı bu? Ha, aynısıymış. Şöyle gidebiliyor muyum? Yok, orada gidemedim. Aa, şuradaki şeye doğru gideceğim ben ya. Ha, yol varmış zaten. Yol var da benim o kapıyı açmam lazım. Baksana hani kıracak gibi mi? Hayır, kırmayacak. Yerde bir şey var mı? Yok. Yerde bir şey yok. O zaman biz böyle devam edeceğiz ki o zaman oyun oraya kadar devam ediyor mu? Aa. Kimse yok mu? Yardım edin. Buraya girmiyor. Çok enteresan. Buradan da çıkmıyor. Şimdi indim, çıkamayacağım bir de. Allah Allah. Şimdi buralara bir dikkatlice araştırmam lazım. Çok dikkatli bir şekilde hem de araştırmam lazım. Ya Doktor Faust, Allah aşkına nereye geliyorsunuz siz ya? Beni de peşinizden sürüklüyorsunuz ya. Gerçi onlar sürüklemedi. Benim manyaklığım, ben geldim buralara. Bak abi suya suya girmiyor, evet. Alanımız biraz daraldı. Aa, başka bir yere mi ulaştım? Yok. Buradan zaten başladık. Bir dakika. Burada bir şey yok değil mi? Şöyle bir dikkatli bakayım sağa sola. Çantayı açmıyor. Yok, burada hiçbir şey yok. Yok değil mi Faust'un üstünde de bir şey? Aa, bir dakika dur. Bu ne ya? Bunu içsem mi ya? İçeyim ben bunu ya. Ben bunu bir içeyim abi. Abi ne pis bir şeye benziyor ya.
Eyvah. Ne oldu lan? İntihar mı ettim acaba ben de? Yeter ulan dedim. Başlarım kertenkele ırkına da. Bu Diverse diye bir içecek de. Aha. Ya abi.
Doctor Faust?
Yine mi ya?
I found it, Frank. I finally found my answers. Under the shifting sands.
<laughs> Bu muydu? Hayda. Evet arkadaşlar. Aa, hikaye Onur Şamlı, Oral Şamlı, Galip Kartal oldu. E bu Türk oyunu muymuş? Bak bunu bilmiyordum. Allah Allah. Ya şu anda gururlandım. Bundan haberim yoktu. Evet kıymetli arkadaşlar, Conarium'un sekizinci bölümü yani final bölümü bitti. En son maalesef Doktor Faust haklı çıktı. Dolandık, dolandık, dolandık. Bir şey bulamadık. Tanrıların içeceği denediğimiz, daha önce üçüncü ya da dördüncü bölümde bahsettiğim Tanrıların içkisi diye Diverse diye bir şey vardı. Onu içtim ve mefta. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. En güzel günler sizlerle olsun. Bay bay.